Böyle bir integral ve sonucu kaçtır diye soruluyor. Bakınız x kare eksi dört x'e biz u dersek bunun türevi alındığında iki x eksi dört dx eşittir du olacaktır. Buradan x eksi iki dx eşittir du bölü ikidir. Yani şurası du bölü ikidir. Düzenleyelim bakınız. İntegral u kare du bölü iki. bir bölü ikiyi dışarıya atalım. U karenin integrali u küp bölü üç olacaktır. Burası bir bölü altı tane u küptür. U dediğimiz x kare eksi dört x. Bunun kübü olacaktır sıfırdan bire. Şimdi bu sınırları yerine yazarsak bir yazarsak bir bölü altı çarpı bir eksi dördün kübü. sıfır yazdığımızda zaten sıfır gelecektir. Eksi üçün kübü eksi yirmi yedidir. Aradığımız cevap eksi yirmi yedi bölü altıdır. üçe böldüm iki, üçe böldüm dokuz. Cevabımız eksi dokuz bölü ikidir diyoruz.